Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emircan. Bugün sizlerle e, yeniden yeni başladığımız serimiz olan Long Dark Wintermute serisine devam ediyoruz. İkinci bölümle beraberiz. En son Bozana ile konuşmuştuk. Eteğine gelmiştik. Bozana bizi vuracaktı. Son anda demiştik biz yabancıyız. Outsider, outsider demiştik. Biz mülteciyiz demiştik Bozana'ya. Burada bir şöminesi var. Sonsuz yanıyor. Burada ısınabiliyoruz. Evet, e, adamlara bakın sıkmış. Kurşun izleri var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz e, kere falan ateş etmiş Bozana. Burada su şişesi, mu-, muz şişesi falan filan var. Dolaplarına bakamıyoruz. Çünkü hiç yemeği yok bence. sekiz bin kalorilik e, bir şeyler istiyor. Ki bizde de hiçbir şey yok. Ee, üstlere falan bakalım. Üst kata bakalım. Bakalım neler var. Burada pek de bir şey yok gibi. Tuvalet var. Evet, tuvaletten su alabiliyoruz. E, sakın sanmayın ki şu tuvaletin içinden alıyoruz. Şu, e, kapaktan alıyoruz suları. O yüzden zehirli falan değil. Bu Lily'nin sandığı ve anahtarı gerekiyormuş. Lily'nin sandığının anahtarı gerekiyormuş. Onu da büyük ihtimalle Bozana'dan alacağız arkadaşlar. E, bakalım. Şimdi biraz su içelim. Yemek. Böyle bir çikolata bulduk. Bu var. Konserve sardalyamız var. Sardalya. Evet, şimdi dışarı çıkalım bakalım. Dışarıda bir tane benzin istasyonu varmış. Benzin istasyonunda ne varmış, ne yokmuş ona bakalım. Oo, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Oyun çok güzel. Ne oluyor ya? Kurt sesi gibi duydum. Kurt var. Ve bir tavşanı yedi arkadaşlar. Kurt. Ee, elimizde bir tane nacağımız var. Ee, başka da çok şeyimiz yok.
E, araştıra araştıra baka baka öğreneceğiz. Bakalım neler varmış neler yokmuş bu kasabada. Bizim görevimiz daha çok malzeme için benzin istasyonunu kontrol etmek. Bozana'nın buzdolabını gıdayla doldurmak. Çünkü Bozana yaşlı bir anamız olduğu için kendi başına dolduramıyor. Ee, ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Bu eve bakalım. Bu evde ne var? Bu ev harap olmuşa benziyor ya. Burada metal, kumaş, gazete rulosu, kağıt yığını, kağıt yığını. Pek de bir şey yok bu evde. Burada bir Milton posta e, yeri var. P T T gibi bir yer var. Bakalım ne varmış burada. Burada postane var, evet. Bir zirve gazosu var burada. Sonracığıma burada bir şey yok. Great Bear'ın şifalı bitkileri. Şifalı, şifalı, şifalı.
Hope nobody needs this anymore.
İyileştirici özellikleri olan Great Bear adası bitkileri bul. Diyor, yetiştir mi diyor, ne diyor? Burada şoför, şoför eldiveni. Milton postane notu. Market. Milton'dan posta kabul etmeye bir son vermemiz lazım. Ana karaya götürmemizin bir yolu yok. Ama insanlarla buradan bahsederek, bahsedersek bunca zaman bunu sakladığımızı öğrenecekler. Bla bla bla. Siz bunu okursunuz. Durdurup okuyun. Ben yanıma alıyorum bunu. Çöp kutusunu araştıralım. Kumaş çıktı. Buraya da bakmış olduk. Ee, bildiğim kadarıyla tamam. Bir yerlerden polis sesi geliyor ya. Vay vay ya. Korkuyorum ha. Vallahi. Kurtlar. Sıçarım ağzınıza ha. Gelmeyin. Şey. E, buraya geldik ama başka ne yapalım? Burası da banka herhalde. Milton'ın bankası.
I've never been so hungry in my life.
Hayatımda hiç bu kadar aç kalmamıştım diyor. Ama nasıl oruç, oruç tutuyorsun? Bırak mübarek. Azıcık şey yap yani. Biraz rejim yap. Ee, şuradan kıyafetimizi. Mackenzie'nin beresi. Direkt takıyor zaten. En iyisini mi takıyor? Zirve gazozu bulduk. Çok güzel. Bu zirve gazozları hem su veriyor bize bir tane daha. Hem de karnımızı doyuruyor. Banka müdürünün ev anahtarı.
Must be the key to the bank manager's house.
Banka müdürünün ev anahtarı mı? Ozan'a. Tam bu şey. Banka müdürünün ev, banka müdürünün ev anahtarı neresi? Bilen yok. Banka müdürünün ev anahtarını diyor sadece.
I'll be hungry later.
Sonra açımı. Burası da bayağı karanlıkmış ya. Başka başka bir şey var mı buralarda? Ee, antibiyotik bulduk. Zirve gazozu. Sonra burada bir tuvalet var. Yine suyumuzu alalım. Burada nereden alıyoruz acaba? Şunun içinden mi alıyoruz? Bıyık. Bıyık. Bıyık olur. Yani içinden alıyorsak. Bir tık bıyık. Kilitli. Bu dolap kilitli değil. Ee, metal konteyner. Bitki çayı var burada. Dosya dolabı. Bunlar genellikle boş oluyor. Kağıt yığını. Falan filan. Kasayı araştır. Araştır abi. Evet. otuz kaç? otuz dört mü öyle bir şey.
Umarım güzel bir şey çıkar. Evet. Şu an açtık ve çıktı abi. Şuradan beşi de bulalım. Aç.
Could end up being useful.
Bir bok çıkmadı. Ay sokayım yapacağınız kasaya ya. Bir bok çıkmıyor abi. Bu kadar biz araştırdık ya.
Locked. Can't get in here yet.
Banka odası kodu gerektirir. Banka odası kodu. Bende bu kod yok ki. Akşam oluyor. Gece oluyor. Evet. Hava da çok güzel ya. Ee, başka bakmadığımız bu taraflarda var. Şuradan şurası zaten biliyorum orayı. Şu anda bir uyusak mı diyorum. Bir uyuyalım. Uyuyalım bence. Ee, uyku tulumumuz yok. Yukarıda yataklar vardı abi. Ee, karnımı doyuracak şeyler. Bayağı bir şeyim var. on saat uyur musun? Uyumazsın. Birazcık zaman geçirmemiz gerekecek. on saat uyumadın. on saat uyudun mu lan? Hayvan. Nasıl on saat uyuyabilirsin uykun yokken?
I need to find food.
Tamam be, içiyorsun işte, enerji içeceği içiyorsun. Ee, biraz da şu şeylerle ilgilenelim. Bir tane kitap bulmuştuk. Kitabı okuyalım. Kitap ağırlık olarak. Neredesin be kitap? Kitap bulmuştuk diye hatırlıyorum. Aa, kuşburnu yapabiliriz. Dört tane.
I could eat a horse.
Evet. Güzel. Biraz daha dinlenebiliriz. Bir saat kadar. Evet. Sabah oldu galiba. Hadi günaydın Bozana. Oh yeah, oh yeah Bozana. Bozanam benim. Başka bir şeyim var mı? Yok.
Evet, hava soğuk. Kapıyı aç. Bu kadar kolay mıydı ya? Böyle bir... Aha. Hayda. Çıkamıyorum. Ha, çıkabiliyorum.
Well, another stranger. Have you escaped the town?
Escaped the town? No, I just arrived.
Daha yeni geldik dayı ya.
Not a refugee from the highways, then. You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire.
Who are you?
I'm nobody. But you can call me Methuselah. I'm here to witness the passing of an age.
What do you mean, the passing?
Don't you see the signs?
Hayda. Astrid'i soralım bari.
I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive. Have you seen anyone pass by here?
Many people have passed. All have gone into the town. I haven't seen any come back. Go safely, and good luck to you. I hope you find what you're looking for.
Sağ ol abi. Şimdi Bozana için biraz erzak götürelim.
Burada alakalı hiçbir şey yok. Hadi Jeremy abi. Ben kaçıyorum. Senin bütün rızkını da aldım, tamam mı? Hadi bay bay.
I wonder if I can drop any of this gear.
Orada bir kurtumuz var. Orada da bir geyiğimiz var. İnşallah ikisi de bana gelmez. Geyik gelirse problem yok. Kurt gelirse çok problem var. Evet. Orada bir kurt var mı? Bir kurt var. Sağ arkamda çok. Bir tane kurt var. Şimdi burada bir şey beş geliyor. Aynı zaten. E, uçağımız kaza yapmış. Gördünüz. Bir de şimdi. Şimdi abi şey ben demiştim oraya gidelim. Buraya şey yapmaz diye. Kalmış adam. Karnı kuzeyinde. Şuralarda bir kurt var. Büyük bir kurt var. Uy, donuyorum. Hadi eve girelim. Selamünaleyküm. Şimdi buradaki yemekleri bırakalım. Ee, kırk kilo lazım. Oha. Bozana yavaş ye bozana. Ne kadar istiyorsun? Bozan'ın dışarıdaki çıra deposunu doldur. Ha bir de oraya şey yapacağız. Kömür falan, değil mi? Çıra deposu. Şöyle verelim abi. Kereste kibrit. At. Ha. Biraz daha bir şeyler topla diyor. E kırayım ben bir şeyler kırayım burada. Kolay iş.
Şuradan başka bir yere girelim. Buradaki eşyaları falan kırabilirim belki. Onu dur. Şurada. Ee, buzdolabı. Buzluk. Ama sen her şeyi yiyebilirsin. Ee, hiçbir şey yapmayacağım şimdi. Mobilya falan yok. Biraz yiyecek. Şunu yiyeyim bari. Buraya çok iyi ya. Ben karnımı doyuracağım. Ee, şuraya girelim. Burada masayı kır. Sandalyeyi kır. Sonra sandalyeyi yapıyorsun abi. Tamam. Bu et yedik. Üstüne su içelim. Evet, evet, evet. Şimdi biraz iç. Karnını doyursun. Tamam. Artık Bozan'ın ihtiyaçlarını karşılayabilmiştir inşallah. Yani öyle ya. Bozan'ın gün çekmiyor yani. Bozan'ın Genciz biz, bırak bizi. İstediğin her şeyi yaptık zaten. Ha, buraya, buraya değildi. Evin dışındaki çıra. Evet, buraya. Taşıdım. Oldu mu? Bozana'ya dön. Bozanam. Arkadaş, şimdi söyle bakayım arkadaş kim?
Have you been able to remember anything else about that night? Anything that might help me find my friend?
I'm back in that night. The wind howling. Voices passing through town. I can hear them just outside the window. It's windy, but the voices carry. They are yelling. Her voice, it passes through town. She's running. She's alone, calling for help. But no one comes.
Why didn't anyone help her?
Yes. Why didn't they? They should have. They should have found her before it was too late.
Anything else you can remember might help.
They said men came from the tunnel.
What about the tunnel?
The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone.
Bozana Milton'un dışarı doğru çıkan tünellerde bir şeyin olduğunu düşünüyor. İncele. Bozana, Milton'dan çıkan tüneli ara. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bu tüneli arayacağız ve e, arkadaşımız, yani karımız Astrid'in, eski karımız Astrid'in nereye gittiğini araştırmaya devam edeceğiz. Elbette ki Bozan'ımızla birlikte. E, şu şekilde. Bozan'ım, seninle birlikte arayacağız inşallah. Değil mi? Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.